Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde madencilik konusunu işliyoruz. Türkiye'de madencilik, Türkiye'de çıkarılan madenler ve işletildiği yerler şeklinde ayrı ayrı ne yapacağız? İşleyeceğiz. Öncelikle birkaç tane tanım yapalım. Maden ne demektir? Bir bakalım. Maden ekonomik değer taşıyan minerallerdir. Rezerv, madenin yer altındaki miktarıdır, yedeğidir. Yani yer altında tahmini olarak ne kadar miktarda bulunduğunu söyleyen rakamlara rezerv denir. Tenör, maden cevheri içindeki metal oranıdır. Aslında metalin saf halidir. Taştan, topraktan ayrılmış haline ne diyoruz? Tenör adını veriyoruz. Metalürji, metalik madenlerin sanayisi, yani metal e, madenlerinin işletildiği yerdir deriz arkadaşlar. Peki her madeni her yerden çıkarabilir misin kardeşim? Hayır, çıkaramazsın. Neden? Çünkü madenin işlenmesi için şartlar gerekir. Neymiş bu madenin işlenmesi için şartlar? Rezervi yeterli olmalı, yani miktarı fazla olmalı. Tenör oranı yeterli olmalı, saf hali fazla olmalı. Ekonomik değeri yüksek olmalı. Ucuz madeni çıkarmana gerek yok. Çünkü sizin üzerine kurmuş olduğunuz maden ocağında yapmış olduğunuz harcamayı karşılayabilecek miktarda olması gerekir ki arkadaşlar ne olsun, o madeni oradan çıkarmanıza değmiş olsun. Gerekli teknolojinin olması gerekiyor. Elinde belli bir sermayenin olması gerekiyor. Ulaşım, pazarlama imkanlarının da gelişmiş olması, daha doğrusu olması gerekiyor diyoruz arkadaşlar. Peki madencilik neyden sonra önemini arttırmıştır ya da yitirmiştir şeklinde birazcık konuşalım. Arkadaşlar madencilik sanayi devrimiyle önemini arttırmıştır. Sanayi devriminden sonra fabrikalaşma arttığından itibaren e, fabrikalarda kullanılmak için ham madde olarak ne yapıldı? İhtiyaç da artmış oldu ve madenciliğin de önemi artmış oldu. Aynı şekilde enerji kaynaklarına ihtiyaç da sanayi devriminden sonra arttı. Çünkü sanayi devriminden önce insanlar yer altında bulunan madenleri çok da ne yapmıyorlardı arkadaşlar? E, kıymet vermiyorlardı, değer vermiyorlardı. Ne zaman ki ham madde olarak kullanıldı, enerji kaynağı olarak kullanıldı, ne yaptı? Önemi arttı. Sanayi devrimiyle önemini arttırmıştır. Peki Türkiye'de maden miktarı ne durumdadır? Arkadaşlar Türkiye'de maden çeşitliliği fazladır. Neden Türkiye'de maden çeşitliliği fazladır? Buraya dikkat edelim. Arkadaşlar çünkü Türkiye farklı jeolojik zamanlarda oluşmuştur. Çoğunlukla üç ve dördüncü jeolojik zamanlarda oluşan Türkiye'de maden çeşitliliği fazladır. Örnek verecek olursak ülkemizde oluşan arazilere baktığımızda birinci zamanda oluşan arazi var, üçte oluşan arazi var, dörtte oluşan arazi var. Yani Türkiye'nin yani Anadolu toprakları komple sadece bir zamanda oluşmadığı için arkadaşlar çeşitli madenlerde nedir? Fazladır. Ülkemizde çeşitlilik fazladır diyoruz. Peki biz bu çeşitliliğin hepsini çıkarabiliyor muyuz? Çıkaramıyoruz arkadaşlar. Neden çıkaramıyoruz? Çünkü maden yatağı düşük rezervli ve dağınık haldedir. Arkadaşlar çeşit fazla.
Ama arkadaşlar bakıyorum biri burada, biri şurada, biri şurada, birbirinden uzak ve dağınık olduğu için ve bu dağınık olan e, maden rezervlerinin üzerine, madenlerin üzerine her birine ayrı ayrı maden ocağı kurarsak ne yapmış oluruz? Zarar etmiş oluruz. Bu sebepten dolayı madende arkadaşlar madenin rezervlerinin dağınık olması bizim için olumsuz bir nedir arkadaşlar? Sonuçtur. Peki ülkemizde maden rezervi ve çeşidinin en fazla olduğu bölge neresidir? Doğu Anadolu bölgesidir diyoruz arkadaşlar. Aslında bu bir tesadüf değildir. Metal madeninin en fazla Doğu Anadolu'da olmasının sebebi şunu söyleyebiliriz. Volkanik araziler de en çok Doğu Anadolu'dadır ki zaten bütün madenlerin kökeni arkadaşlar volkaniktir diyebiliriz. Maden rezervi ve çeşidin en fazla olduğu bölüm neresi? Yukarı Fırat bölümü, Malatya Elazığ çevresi diye de söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki arkadaşlar madenleri biz sanayide ne olarak kullanıyoruz? Ham madde olarak kullanıyoruz deriz. Peki ülkemizde milli gelir içindeki maden payı ne kadardır? yüzde bir nokta beş civarındadır arkadaşlar. Türkiye son yıllarda maden ihracatında azalma yapmıştır. Neden Türkiye'nin madeni dışarıya satmasında azalmalar yaşanmıştır? Arkadaşlar burası önemlidir. Neden? Çünkü ham madde olarak kullanılıyor ve sanayi gelişiyor anlamına gelir bu. Ne demek? Bir ülke ülkesinde bulunan, topraklarında bulunan madeni kendisi işletebiliyorsa, dışarıya az satıyorsa, ham madde olarak dışarıya az satıyorsa, kendi işletiyorsa demek ki o ülke gelişiyor anlamına gelir ve demek ki Türkiye'de gelişiyor diyebiliriz arkadaşlar. Şurada birkaç tane bilgimiz var. Öncelikle arkadaşlar dünya üzerinde birinci olduğumuz vesaire e, şurada kısacık değindim. Demir rezervinde dünyada sekizinciyiz. Buna rağmen ihtiyaç karşılanamadığı için demiri ne yapıyoruz arkadaşlar? İthal ediyoruz. Bor rezervinde ilk sıradayız. Krom rezervinde beşinci sıradayız. Bakır rezervinde yedinci sıradayız. Ülkemizde bulunmayan madenlere baktığımızda ise kobalt, titanyum, platin gibi arkadaşlar madenler karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Peki ihraç ettiğimiz yani dışarıya sattığımız madenler hangileridir? En çok dışarı sattığımız maden mermer. Sonra bakır, krom, bor, çinko, lüle taşı, felspat, tuz arkadaşlar. Bunlar nedir? İhracını yapmış olduğumuz madenlerdir diyoruz. Demek ki madenciliğe şöyle bir giriş yaptık. Tanımlarımızı yaptık. Rezerv ne demekti? Bulunma oranıdır. Tenör ne demekti? Saf halidir. Metalin saf halidir. Metalürji metallerin işletildiği yerdir. Her maden her yerde çıkarılır mı? Hayır. Belli şartların olması gerekir diyoruz. Ülkemizde neden maden çeşitliliği fazladır? Çünkü farklı jeolojik zamanlarda oluşmuştur Diye de ekliyoruz. Ülkemizde maden yatağı düşük rezervli ve dağınık haldedir. Bu sebepten her yerde bulunan madeni ne yapamıyoruz? Ayrı ayrı çıkaramıyoruz. Bu da büyük bir olumsuzluktur diye de ekliyoruz. Türkiye'de son yıllarda maden ihracatında azalma vardır. Sebebi, daha doğrusu yapılabilecek yorum nedir? Demek ki kendimiz ülkemizde bulunan madenleri artık kendimiz ham madde olarak kullanıyoruz. Bu yüzden dışarıya ne yapmıyoruz? Satışta da azalmanın olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu da Türkiye'nin geliştiği anlamına, gelişiyor olması anlamına geliyor arkadaşlar.